Müzayedenin öne çıkan eserlerinden biri Nurullah Berk'e ait bin dokuz yüz yetmiş yedi tarihli Kurna Önünde Yıkanan Kadın. Nurullah Berk ve o, o dönemdeki sanatçı arkadaşları genelde Avrupa'da öğrendikleri tekniklerle, e, kendi yerel konularını birleştirmeyi hedefliyorlardı. Bu bağlamda da Nurullah Berk'in daha, e, konstrüktivist, yani yapısalcı bir biçimde bakın geometrik formları kullandığını ama bu geometrik formlarla bizim kültürümüze ait daha yuvarlak mimari formlar, buradaki çeşme gibi ya da buradaki yıkanan çıplak gibi kadına dair biraz daha yuvarlak formları, e, birleştirerek bir uyum arayışı içerisinde olduğunu görüyorum. E, bir yandan da Nurullah Berk'in de içinde bulunduğu o dönemin sanatçıları sadece sanatçı olmakla kalmayıp hem öğretmen, e, küratör, yani sergileri düzenliyorlar, e, eleştirmen, yani tek bir kişinin sanata dair birçok alanda verimli olduğu, belki de verimli olmak zorunda kaldığı, e, bu dönemler bana göre bizim sanat tarihimiz açısından çok kıymetli. E, çünkü gerçekten bir jenerasyonun birkaç jenerasyonun işini yapmak zorunda kaldığı dönemlere dair ve işte Batı'da öğrendiği evrensel sanata dair evrensel değerlerle kendi yerel değerlerini birleştirip bir senteze varmak çabasına dair, e, ben çok önemli ipuçları Nurullah Berk'in bu işinde de görüyorum. Oradan müzayedede beni şaşırtan işlerden bir tanesi Adnan Turani'ye ait. Adnan Turani genelde figürleriyle tanıdığımız bir sanatçı. Hani genelde benim gördüğüm işleri biraz daha küçük boyutlu ama zaman zaman biraz daha büyük boyutlu ve anıtsal çalıştığını da duydum. Şimdi genelde figür çalışan Adnan Turani'nin burada soyut formlar ve renk öbeklerini gayet serbest bir biçimde tuvalin üzerine işlerken bir yandan da bu boyaları kullanma biçimiyle hani bana belli bir doku hissi vermek istediğini hissettirdi. Dolayısıyla Adnan Turani'nin alışılmadık tarzda bir işine rastladım bu müzayedede.